Çok iyi oldu. Bir kalıp süzme peynirimi ezmekle başlayacağım. O çok değil mi diye soracaksınız bana eminim ki. Biz de bir şeyler biliyoruz arkadaşlar. Hepsinin yenmeyeceğini farkındayım sanki. 2 adet yumurta. İyice karıştıracağım. Çeşniden ekliyorum. Evde hangi baharatınız varsa biliyorsunuz. 4 adet orta boy havuçlanmış. <laughs> Havuçlanmış. 4 adet <laughs> orta boy. Ne?
Havuç diyebileceğim mi artık?
4 adet orta boy rendelenmiş havuç kullanacağım. İkinciyi yiyeceğim. Tadı çok iyi olmuş.